Evet geldim. Selamünaleyküm tekrardan.
Ben de. Aa.
Merhabalar, merhabalar tekrardan.
Merhaba. Ayakkabılarınız çok güzelmiş. Şimdi fark ettim.
Eyvallah kardeşim. Özel bunlar. Yani baştan aşağı designer. Öyle söyleyeyim. Biliyor musun ne demek designer?
Designer'ı biliyorum. Ben kendim bir designer'ım bu arada.
Allah Allah.
Ya.
Allah Allah.
Yakında bir defile yapacağım. Kıyafet çıkarıyorum. Sen böyle ilgileniyorsan buyur seni de davet edeyim. V I P guest olarak.
Yani sevinirim. Sevinirim. Çok sevinirim. Oradan bulunurum yani.
İlgilisin sanırım modayla.
Yani kardeşim benim designer'ım, stylistim var. Yani anlayacağın üzere. Bilmiyorum senin var mı?
Ama biraz daha böyle sert ve janti giyiniyor gibisin.
Olmayabilir.
Benim tarzıma uymuyor ya.
Tabii biraz ben biraz ağır abiyim. Ben biraz ağır abiyim.
Ha, pek uyuşmaz ama yine de gel, gel yani etkinliğe.
Tabii yani.
Yine güzel bir şey sonuçta.
Tabii. Tabii kesinlikle gelirim ya. Ayıpsın. Şimdi kardeşim benim. Senden bahsettiler bana, tamam mı?
Bana da senden bahsettiler biraz.
Yok, nereye bahsettiler? Sen ne dinleyeyim önce ben bakalım bir.
E, Bir adam geldi dediler. Ee, böyle biraz ince bir adam.
Evet.
Fit bir adam dediler.
Doğru.
İnce ve fit dediler.
Doğrudur.
Arabamı görmüşsün sanırım.
Evet doğrudur.
İşte arabayı görünce bunun sahibi kim diye merak etmişsin. Onlar da benim ismi vermişler sana.
Doğru. Buraya kadar doğru.
Bana bu kadar dendi.
Doğru, iyi, tamam. Yanlış bir şey yok. Yalan bir şey yok. Şimdi kardeşim benim niye sordun? Niye acaba? Niye sormuş olabilirim? Arabanın kim olduğunu. Sor bakalım bana.
Arabalarla ilgileniyorsundur, beğenmişsindir benimki.
Arabalarla ilgilenmiyorum kardeşim. Arabalarla tabii ilgileniyorum ama başkasının arabalarıyla değil. Şu yüzden tam olarak. Bu şehirde benden daha zengin bir adam yok. Tamam mı?
Tamam.
Bunu sana bildireyim. Ben de dedim ki merak ettim. Kim bu adam? Bir tanışayım. Belki iş yaparız. Anladın mı?
<clears throat>
Bundan dolayı yani.
Anladım, güzel düşünmüşsün.
Gözüm ettim yani ya.
Sen çok zenginsin anladığım kadarıyla.
Yani kardeşim çok param var benim yani. Şu arabalar yani benim için hiçbir şey değil.
Ha, o kadar. Bu, bu araba benim mesela ekonomi sarstı satın alırken bir de modifiyesini falan yapayım derken.
Tabii tabii bizim o şaka yapıyorsun. Yok be kardeşim benim be.
Ama pahalı bu bayağı.
Ne kadar mesela?
Bu proje dahil bana toplam bir buçuk milyona mal oldu.
Vallahi kardeşim ben sana şöyle söyleyeyim. Ben bu ben bu şehirden galeriden bir şey almadım. Benim arabalarımı göreceğin üzere arkadan bak. Misafir plakalı. Ben buraya liman yoluna getirttim bu arabalarımı. Bilgin olsun bu bir.
Ha, offshore.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Ben denedim de bana vermediler. Getirtmiyorlar bana.
Kardeşim yani biraz zor ya. Yatırımcı vizesi falan lazım. J iki.
Bağlantıların olması lazım dediler. Bende yok öyle bağlantılar.
Var kardeşim. Kralı var. Sana da ayarlarım ya. Sen de yani aramızı yiyorsun. Ben sana krallıklar yaparım. Ay, rahat ol yani.
Neyse.
İyi madem.
Araba konusunda sorun yok. Para konusunda sorun yok. Mesela sana bir şey söyleyeyim. Yarın bir mekan varmış. Açık arttırması varmış. Bahamas duydun mu?
Ha evet duydum. Bayağı olay oldu zaten o.
Valla bana geldiler bugün.
Herkesin gözü orada.
Tabii tabii geldiler. Dursun abi ortak olmak ister misin dedi. Paramız çıkışmıyor. Kardeşim dedim,
Kim diyor? Bana da biri dedi. Aynı kişidir kesin.
aramızda kalacak mı bu isim?
Kalır tabii.
Asım diye bir lavuk.
Aa yok, bana o demedi. Ben tanımıyorum onu.
Sana kim dedi?
Aramızda kalacak mı?
Tabii ki beyefendi.
Bana da mülayim dedi.
Vay mülayime bak sen. Bana da Asım'dan o aracılık etti. Onun işi olmaması lazım böyle bir şeyde ya. Onun parası yok amına koyayım.
Mülayimin mi?
Evet.
O yüzden istedi benden yardım.
Allah Allah. Ben neyse durumu söyleyeyim, dedim ki beyler ben istersen burayı tek başıma alırım. Amına koyarım dedim. Bakın dedim. Benim şu an ben buraya beş milyon yığarım dedim. Neyse. Ondan sonra cuma ama dedim ki hadi sizin yolunuzu açayım. Size yapabileceğim en iyi iyilik ortak olmak olur. Ortak olurum dedim. Ama dedim düşüneceğim. Dedim yarına kadar bir düşüneyim. Sana şu an dürüst fikrimi söylüyorum kardeşim. Muhtemelen ben de o ihaleye girmeyeceğim. Sebebi de şu. Şu gördüğün benim arkadaşlarım dahil birkaç kişi daha bu ihaleye girmek istiyor. Yani ben arkadaşlarım karşısına evet onlar onlar var.
Şunlar mı? Kim onlar?
Onlar benim can dostlarım. Onlar biraz gariban sayılırlar. Onların hiç çok para yok.
Ne işle meşguller onlar?
Vallahi biri bazen madencilik yapıyor, tarım yapıyorlar.
Ha o kafa.
Ba- bazen bir tanesi restoranda çalışıyor bazen. E, Çalışıyorlar, paraları var az çok ama yani ayıptır söylemesi seninle benim yanıma gelemezler, anladın mı? E, durum böyle olunca
Anladım. Ben de girecektim de bir ziyaret ettim.
evet.
İçerisi pek bana uymadı. Ben biraz daha night club kafasındayım da oraya baktım. Orası striptease club gibi. Sarmadı beni yani.
Valla açıkçası ben de söyleyeyim orada çok para kazanamayız kardeşim. Bu benim şahsi fikrim. Mekan beni çok açmadı. Dediğin gibi başka bir yer varsa tabii bilmiyorum. Tek mi olmak istiyorsun? Eğer istersen beraber iş yapmak adına beraber ortak olabiliriz. Hani şey değil, yanlış anlama lütfen. Param çıkışmazsa değil. İşimiz olsun. İşimiz görülsün.
Anladım anladım. Yani şimdi işletme işi biraz zor iş.
Mevzu bu açıkçası.
Şahsen bende o kafa yok. Yani ben işletemem. Ha, alırım, ortak olurum. Para sermaye getirir, sıkıntı yok ama işletme işi biraz sıkıntı iş. Son zamanlarda da Vlad diye bir adamla meşgulüm biraz. O da Unicorn'un işletmecisi.
Evet, unicorn'un sahibi.
Ha, biraz tanık oldum uğraştığı işlerle.
Tabii.
Benlik değil yani.
Zor.
Kafa açar.
Zor, zor. Tabii canım. Bir sana bir şey diyeyim mi? O işle uğraşırsak kafamız açılır. Biteriz yani.
İşletmeci lazım yani.
E, kesinlikle ama şu olabilir.
Alırız öyle bir mekan. Koyarız başına bir eleman. Veririz günlük yirmi sekiz lira. Biter yani.
Evet, öyle bir şey olabilir. Benim bildiğim bir mekan var zaten.
Mesela mesela. Var mı? Neresi?
Yani biraz şey bir yer. Nasıl denir? Egzotik bir yer. Diğer böyle mekanlara benzemiyor.
Egzotik. Şey gibi mi? Mesela ben bir kere Atina'ya gitmiştim Yunanistan'a. Orada şey vardı. Swinger Kulüp. Öyle bir yer mi acaba?
Yok, o tarz o, o tarz değil. Daha niş bir yer yani.
Nasıl bir yer? Elit mi yani?
Elit diyebiliriz, evet. Exclusive diyebilirim.
Anladım, herkes giremez. Oo,
Ya benim kafa. Ben birkaç yıldır buradayım.
anladım.
Los Santos'tayım.
Evet.
Yani parti kültürünü buranın biraz şey yaptım yani, kavradım.
Olmuyor açıkçası.
Sabah akşam partideyim ben zaten. Son zamanlarda bu şeyi çıkaracağım ya şimdi, kıyafet.
Hadi ya.
O yüzden bıraktım biraz parti işlerini.
Evet evet evet.
Çok çünkü yoruyor.
Kadar
Kıyafetler gecikmesin diye biraz bıraktım. Uzaklaştım yani.
Anlıyorum kardeşim.
Ama benim eski tanıdıklardan var bir sürü mekan aslında.
Ha var mı? Var mı öyle?
Var var.
He.
Evet.
E ne diyorsun peki?
Benziyor ve
Var mısın benimle böyle bir işe? Düşünür müsün benimle böyle bir iş yapmaya? Bak bizden güçlüsü yok. Bizden güçlüsü olamaz bu şehirde.
evet, hatta eşek boyuttan ya.
Bugün birkaç tane lavukla tanıştım, affedersin. Onlar şeymiş işte. Yok biz Dubai'den geldik.
Evet.
Benim burada on tane şeyim var.
He?
İnşaatım var. Dedim kardeş benim burada yüz tane gayrimenkulüm var.
Yo, iyi bir şey. Eşeğin de güzel oluyor.
Ne anlatıyorsun yani? Çapınız yetmez dedim.
Ha, sen gayrimenkul işindesin.
İltifat
Ya sadece o değil canım benim. Çok var yani. Çok var.
Benim bir tane şey var burada, arsa var sadece.
Teşekkür ediyorum.
Ha benim çok var ya canım benim.
Çok sağ olun. Ama sadece evlenilecek kişilere denir bu.
Anladım.
Evet, şimdi evlenmek zorundayız.
Öyle yani. Para gani. Sende ne gani?
Ne olacak şimdi?
Yani bizim bu işe girmemiz için net bir işletmeciye ihtiyacımız var bence.
Biz para kazanırız seninle. Buluruz.
Ne olacak şimdi? Hesap ver ya.
Koyalım mülayim başına. Para kazanamıyorum diyor bana. Kazandıralım bize bu para.
Mülayim mi?
He.
Mülayim beceremez işletme işini.
Efendim?
Beceremez mi?
Ee, Japon marketteyim, gel.
Yok, beceremez o.
Ama sen orada teksin.
Buluruz.
Evet.
Buluruz abi buluruz ya.
Bize Vlad gibi bir adam lazım.
Aa, arka, arkan orada, arkan orada.
Buluruz ya bence buluruz. Parasıyla değil mi ya?
Ya, evet.
Sana bir sır vereyim mi?
Tabii lütfen.
Olacak.
Kimse söyleyeceğim.
Biraz gelsene şöyle.
Geleyim geleyim.
Şimdi bu unicorn var ya.
Evet.
Yok, unicorn değil pardon. Ee, Bahama Mamas.
Evet evet.
Şimdi burayla ilgilenen çok insan var. O ihale günü biraz karışacak ortalık.
Tamam. Tamam.
Ve benim anladığım kadarıyla Vladlar burayı bir çökmek istiyorlar gibi.
Nasıl şaka yapıyorsun? Parayla mı başka yolla mı?
Evet. Parayla. Vladlar da illegal olmaz onlar.
Ee,
İşini ehliyle yapıyor gerçekten.
tamam. Kaç parası var bunların?
Yani bilmiyorum da iyi bir para toplamışlar. Ama yine anladığım kadarıyla başka bir ekip de iyi para toplamış. O yüzden biraz çekişecek orası.
Dursun, arabanı iki dakika kullanabilir miyim?
Bir saniye. Al canım dur. Anahtarı vereyim dur.
Şey, evet. Maxim'i alacağım.
Al canım benim, dikkatli kullan. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet ya, ne kadar tahmininiz para, kaç parası var?
Yani işte var bilmiyorum tam da. E, sekiz yüzden başlayacakmış ihale. Bunlar bir ikiye çıkar gibi duruyor. Açık arttırmayla.
Bir ikiye çıkar gibi duruyor.
Ben oraya iki vermem. Yani biraz aptallık geliyor bana.
Yani açıkçası benim izlenimime göre orası kesinlikle para kazandırmayacak. Bu bir.
Ben de öyle düşünüyorum.
İki, iki, orası o parayı etmeyecek hiçbir türlü. Bugün bana Asımların dediği rakam da dedi ki biz iki, iki buçuk zorlarız dedi. Kendi başımıza.
Asım, Asım mı diyor bunu?
Asım diyor, evet.
Bu Asım Burger'ın sahibi olan mı?
Evet.
Onlar niye istiyor ki? Nasıl para kazanacak oradan? Bilmiyorlar mı bu işleri?
Valla he on diyor ki diyor ki bizim mekanımız olsun diyor, alıyoruz. Şimdi aslında kafamız atacak bizim.
Çok garip.
Amına koyacağım parayı ortaya. Alacağım, siktirin gidin diyeceğim. İhale bitmiştir. Onu istiyorlar yani. Ama değmez. Mekana değmez canım benim. Yoksa yoksa harbiden alırım yani.
Bence de değmez. Yani şimdi nightclub işine girmek istiyorum ben açıkçası. Çünkü yok şehirde adam akıllı. Eskiden böyle değildi burası.
Vallahi
Şimdi böyle striptiz moduna girmiş her yer.
ben eski halini bilemem.
Bilmiyorum trend mi oldu ama.
Sarmıyor ya. Beni sarmıyor vallahi.
Sarmıyor tabii. Hayır sarmıyor bir de çok testosteron. Erkek de oluyor içerisi.
Değil mi? Değil mi? Taşak tarlası gibi affedersin ya.
Evet içerideki kadınlar da görevliler. Onlar da zaten parayı işin oradalar. O vermiyor yani o hissiyatı.
Evet, evet. Kesinlikle vermiyor. Maalesef vermiyor.
O yüzden bir night club işine girmeyi düşünüyorum ama işte para da lazım, adam da lazım. Yani kolay iş değil. Bodyguard'ıdır, işletmecisidir, barmenidir, osudur, busudur derken ben de yok öyle bir çevre yani tanıdık yok.
Çevre konusu bende kardeşim. Network ne demek biliyor musun?
Sen oraya adam tut, adam adam dizebilir misin oraya sen?
Tabii ki, tabii ki. Sen ne demek biliyor musun network ne demek network?
Evet bilirim.
Onun bende kralı var şimdi, tamam mı? Şu şekilde telefon etsem kralını çağırırım buraya. Anladın mı?
Ya bana bak nasıl adamlar lazım biliyor musun?
Sen nasıl?
Hem işini bilen adam lazım hem de biraz matrak adam lazım. Eğlendirecek yani böyle. Dalgasını da geçebilecek, ciddi de olabilecek.
Anladım.
Tam yerinde adam lazım yani.
Peki sen bunun karşılığında müşteri çekebileceğimizi düşünüyor musun? Mekanın aktif olacağını düşünüyor musun?
Çekeriz, her türlü çekeriz. Benim tanıdıklar var, müşteri çekeriz.
Ben de sizi kaydettim.
Teşekkür ederim. O zaman haberleşecek miyiz?
Tabii, neden olmasın.
O zaman çok memnun oldum tekrardan.
Olur da zaten bir nightclub ayarlarsak ben de açılışımı orada yaparım.
İnşallah.
Kreasyonumu.
Öyle mi? Öyle mi?
Tabii.
Mükemmel olur, şahane olur. Var ya, eseceğiz biz ya, ben size söyleyeyim. Bu şehrin en kral mekancısı biz olacağız, söyleyeyim. Tekrardan çok memnun oldum. Büyük adam olacağız, haberin olsun, tamam mı? Aramızda kalsın bu konuşmalar.
Ben de aynı şekilde.
Bu konuşmalar aramızda kalsın. İş konusu bu.
Tamamdır.
Hiçbir dostuma paylaşmam. Sen lütfen paylaşma.
Yok, ben zaten iş konusunu sadece kendi işimde hallediyorum.
Aynen öyle.
Arkadaş ayrı, iş ayrı.
Aynen. Aynen öyle. Nazar değer. Bilgin olsun. Tamam.
Tamamdır.
Hadi kal sağlıcakla. Yarın konuşuruz.
Görüşmek üzere. Ben de eve kaçayım zaten geç olmuş.
Kendine çok iyi bak. Hadi eyvallah. Aynen öyle. Uyku vakti.